Previously on Aşk Yolunda. Şey, ben size aşk oldum.
We gonna shut them down. Y'all thought we killed him with the last one?
Zengin sen ne olmuş aptal herif?
Alacabileceğini mi düşündün?
Remix.
Ve Halil'i polis yakalar ve hapise atar.
D B, Diaz Brothers, Flo Rida, Pitbull,
Ve bu macera burada sona erer.
Bu da.
Bu da sona erir.
Flo Rida, D J Last, Po Boy. Hey, I wanna see you move and shake it, drop it, shout it, little mama got the body on her slim waist, that apple bottom, she got it, look good all in my face. I like when they lose, Patron get abused. D J Last got 'em on pimp juice, she bringing it back, Flo Rida give her the stacks, I gotta give her the cash. Look what she do with the ask me if I think shorty fine. Damn right, I'm about to lose my mind. So stacked, know how to make that body wine grind. I wanna press rewind, now give it to me one time, give it to me two times. Flo Rida must say I like when them freaks get Lucy low to the floor in them jeans. Hey baby, take over these baby B. When I'm in the club with D J L A C.
Merhaba. Bildiğin gibi bir kız sevmiştim. Fakat bir yanlışımdan dolayı ne param, ne o sevdiğim kız, ne de hayatım kaldı. Benim bir yanlışımdan dolayı. Kasti olarak bir adam öldürmek mesela, adama çarpmak gibi.
<laughs>
Ama suratındaki ifadeden hiç pişman olmuş gibi gözükmüyor bence.
Bence zaten şey parmaklıkların şey içinde değil ardında.
Parmaklıklar ardında <laughs> isimli Halil'in yeni dizisi sinemalarda.
Yani dışında. <laughs> Hayır dışında.
Sinemalarda. on yıldır buradayım ama hiç değişmedim bak. Hala aynıyım gördüğün gibi.
<laughs>
E sen nasılsın? Halı, halını sormadım.
Halımı sormadım.
Vallahi. <laughs>
Halımı zaten sormadım. Nasıl olduğumu sordum.
Demek ki benim ön yargılı olduğumu düşünüyor. İlk halıdan başlayacağını.
<laughs>
Ben sana bir halı emanet etmiştim on yıl önce hapse girmeden. İyiyim teşekkürler smiley.
Hayır kötüyüm.
Kötüyüm. Bu oyun oynadığım için gerçekten kötüyüm şu an. Üzüldüm. Neyse. <laughs> Çok da sallamıyorum yani açıkçası. Yarını beklemek zor olacak. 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 Bir gün sonra Apple? Apple? Neden?
Yasak elma.
<laughs> Yasak elmayı yedi. Adamı ezdi.
<laughs>
Apple. Uyuyakalmışım. Kusura bakma.
Biz de hapse girdik.
Biz de hapisteyiz o zaman aynen.
<laughs>
Ben neden girdim? Halı ticaretinden mi? Büyük ihtimalle kaçak halı falan, İran halıları satarken yakalandı. Peki adamın ayaklarının e, konuşma balonunun içerisine girmesi, sınır ihlali yapması.
Dur abi ne yapıyorsun? Dur ya yapma. Kusura bakıyorsun.
Kusura mı bakıyorum şu an?
Yani.
Ha evet, ayaklarının içine girmesine bakıyorum.
<laughs>
Kusura baktım kardeş. Şşt.
Haydi tahliye oluyorsun. Hadi bakalım. Bir daha düşmezsin inşallah. Ne?
Bir...
Oley. Oley. on yıl içinde hiçbir şey değişmemiş.
<laughs>
Hapishanede pek bir şey yaşamamış anlaşılan. Bir an önce çıkmak istiyorum buradan.
Bir an önce yani.
Evet.
Bir andan önce çıkmak.
<laughs> Bir andan önce buradan çıkmak istiyorum.
<laughs>
Tamam tamam. Haydi bakalım. Güle güle. Çıkarken son işlemler var. Onları yapıp çıkarsın.
Ama bak şey. E, kapıyı olmadığı için parmakları söktü.
<laughs> Söktüler.
Böyle çıkıyor.
Canavarla söktü.
<laughs>
<laughs> Kimse kaçmasın diye kesin çözüm. <laughs>
Help me! Help me! Nigga!
Ne oldu? Aynı bir şey oldu.
Nöbet geçirdi.
<laughs> Dışarı çıktı da.
<laughs>
<laughs> Nöbet geçirerek kaçtı.
Ne?
Ve dışarıdayım. Dışarıdayım.
Perspektif. Hayır.
Dışarıda.
<laughs> Hayır. Hayır ya.
Perspektif.
Oğlum, oğlum bu bana yapılır mı ya?
<laughs> Perspektif mükemmel. Bence şu an bir evde değil de <laughs> Araf.
Arafta kalmış bence.
Yeni bir hayat bizleri bekliyor. Haydi evimize gidelim. Evimize gidelim. Tövbe estağfurullah. Ne oğlum eş?
<laughs>
Lan on yıl içinde ne cinsel kimliğini mi değiştirdin, ne yaptın? Ya bir de ben nasıl bir insanım ki? Ben nasıl bitmiş bir insanım? Yani o kadar loser bir insanım ki bu gerizekalıyla hapse giriyorum. Bir de hapisten çıkıyorum, bunun evine gidiyorum.
Artık senin evin benim evim yani.
<laughs> Yani bir şey değişmiyor.
<laughs> Evimize gidelim.
<laughs> Bana yapış, yapışmış bu.
<laughs> Evet.
Ağır yancı. Bu oğlum <laughs> İnceldiği yerden kopamadı ama.
Adam inceldi bir an.
Ve gördüğün gibi tavanda asılı koskocaman bir para sandığı var.
Kasa.
Kasası var. Para sandık demişim.
Para sandığı.
Para sandığı.
<laughs> Para sandığı bu şey.
Para kasası var. Acaba kimin kafasına düşecek?
Satürn bence o renkte değil.
Ben dünya...
<laughs>
<laughs> Nasıl bir galaktik evrende yaşasak ya da bir paralel evrende Satürn gibi dünyada da bir şerit var.
Evet.
Peki on yıl boyunca e, aynı kıyafet üzerinde durması peki? Büyük ihtimalle gerçekten rezalet bir koku var evin içinde şu an.
Evet.
Ve sonunda evindeyim. Ne ara gel? Niye benim evime geliyorsun kardeş? Git kendi evine ya.
Ben sana demedim mi bizim evimize geliyor diye?
Ah. Ama benim evimde neden dünyaya benzeyen bir Satürn, bir de neden bir çok çirkin bir kız var? Aşırı çirkin. Çok kötü mobilyalar. Ve televizyona benzeyen bir tane taş bir kalıp var orada.
Hayır.
Sence evim nasıl? Bir dakika. Benim evim mi senin evin mi? Bir karar ver kardeşim.
Kötü.
Kötü tabii ki de. Berbat.
Bizim evimiz de iyi tabii.
Sen ev görmemişsin. Hı. Bu eve kötü değil mi? Bu eve kötü değilir mi? Ula, uglem, bu eve kötü değilir mi?
<laughs> Hayır. Biz Amerikan izliyor.
Is American istiyor. Hey neyse.
Hey!
Hey neyse. Hayla bak.
<laughs>
Hayla. Hayla. High life. on senedir onu görmedim. Onu çok özledim. Oğlum.
Şey, şey.
Bak şimdi.
<laughs>
Bak koluma kramp girdi bak.
Koluma kramp girdi amına koyayım.
Yolun karşısından kıza, tanımadığın bir kızına, ev önce tanımadığın bir uçan bir kıza özellikle.
Uçan bir kısaydı. <laughs>
Uçabilen ve seninle muhatap olmayan bir kıza uzak yolun karşısından hey benim çok param var, on bin liram var, hadi benimle çık ben sana aşık oldum dedin. Ve sonra masum bir insanı ezdin, arabayla çarptın. Ve on senedir onu görmedim, onu çok özledim diyor. Ne yaşadın da ne özledin?
Uçmasını özlemiş.
Uçmasını özlemiş. Onun uçuşu.
<laughs>
Gözlerimin önünden gitmiyor. Ne güzel uçuyordu.
Gitmez herhalde yani bir insanın uçuşu.
Ben, öyle rezil bir insansın ki kız artık senden uçarak kaçmış yani.
<laughs>
Daha ben sana bir şey diyemiyorum. Para toplamam lazım. Ama nasıl? Memduh amca desem o beni hemen sattı. Acaba neden? O bana yardım eder. Hemen çıkalım. Kapıya tıkla.
Kapıya tıklamadık ki.
Of. Nasıl bir kafa ki? Neredeyse hemen hemen iki pencere boyunda.
<laughs>
Bu adama beni, ben, ben güvenemiyorum şu an. Ben güven, güvenim sarsıldı şu an.
Bence hemen geçmeliyiz.
Aynen. Görmeyeli çok değişmiş buralar. Yoldan geçen bir insana hiç benzemiyor.
Evet.
Sürekli aynı arabaların geçmesine rağmen.
Yani bizim arkadaşımız herhalde bu olur yani.
Aynen. Aşk yolunda devam edecek.